Mor Boyu'nun mor kuzuları. Narman'ın Başkale mahallesindeyiz. Bir ahıra bakın. Eski ahıra. Bir yapmayla bacağım çıkar ya? İki tır ağaç var burada. Çatının haline. <laughs> Burada dışarıda olmuyor mu bu iş? Nasıl? Bu kuzu emzirme işi dışarıda olmuyor mu? Dışarıda olmaz yok. Burada ha? Soğuk, hava soğuk. He. Dışarıda olmaz. Selçuk mu? Çıkmayacağız daha. Gel çek, çek. devam et. Allah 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 Allah. Gel devam et. Be. Gel. Gel. Be. Gel. La, yanıma gel la. Gel yanıma gel. Hadi. Buna bak. Çek bu morgu oyunu. Morgu diyor çek buna bak. Çekiyorum. Oh. <laughs> Buraya bak. Çık, bak, bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak buna bak buna bak. Ben dışarı çıkmak istiyorum. Kumara bak. Ne? <laughs> dışarı çıkacağım ben. Bunu nefes alamıyorum. <gülüyor> <gülüyor> Kapatalım gari. Maşallah. Bak. Ahırın düzenine ya. Abdülkadir abi bir iki tır e, odun ağaç var burada ya. Şu ahara bak ya. Kaç yılın yapıldı bu? Bu 70'li yıllarda yaptı. 70'li yıllarda? Ha. Burada Daha önceden burada sığır bağırıyor. Senin, senin elin var mı burada bu ahırın yapımında? Vardır. vardır. Ee. Daha, rahmetli kardeşimin daha çok. Ee. Evet. Bir tıraş var ya. şunu bak nasıl baş ettiniz bunu ya. Bunun Teh. üzeri de toprak. Bir toprak var bunun üzerinde. Ee. Bunun üzerinde çatı var. Ondan geri çatı var. O zaman buraya sığır bağlıyordu. Hı hı. Bak bu su kurunudur. Taştan. He, evet. mermerden mer oyma. Yok. Taştan oyma. taş. Taş. Ha taş. Mermer değil de taş. Taş. Bunda hayvanlar açarda su içer. O zaman böyle otomatik sürü falan yok. Yok. Dışarı çıkarma da yok. Yok. Dışarı çıksa soğuk kar var. Ya zaten. yani da değil de yani içeride daha rahat oluyor da hayvan. Hı hı. Ama tabi bu iki senedir de koyun koyuyoruz buraya. Evet. İşte görüyorsun işte halve gidişi evet bu morgoyunlar televizyonda görüyordum ben bir yerlerde de böyle çok tamah ediyordum baksana maşallah burada canlı gördüm İşte biraz da bu yolları buna çiğnedik yani e, morgoyunları şimdi, kuduları şimdi şimdi bunlar doğmuş olanlar bunlar biraz daha zayıf olanlar Hı -hı. bunlar nasip ederse akşam öbür davar geldiği zaman Hı -hı. bunları göreceksin bunlar daha farklı aç bakalım kapıyı kapılar eski kapı o çivileri falan eski Böyle baksana kapının düzenine demirden yapılmış şeyler hani. Herhalde. Bunlar yani. şu menti şeyler şeyleri. Herhalde. Böyle. Çiviler bile eski bizim gabora dediğimiz. Yani burada hayvancılık var bura. Bak burada. Şakiri. köpekler burada. Bak bunlarda. Bak buradan oradan çıktık burada bir göz daha var. Bunlar da var köpeklerim bak besliyor Koyunların içerisinde ki yarın bir gün koyunları daha sevsinler onların peşine daha iyi gitsinler. Hı hı. Şuraya, da. şuraya. bak ya. Vay be. Yeniklere bak sen. Koyun köpeği alacağım şununla. Gel. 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 otların da Bakın şunlar gabara çivi dediğimiz eski çivilere bakın. Kapıdaki. Hmm. Oradan çakmış. Ta şu sekizlik dilmenin bir yanına geçirtirmiş o gabara çiviler. Şuna bak. Hey yavrum. Ben. Nasıl çaktın be? Eski kilit. Kilide bak. Yeah.